Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kısa gelen kazaklara uygulayabileceğimiz uzatma şeklini göstereceğim. Daha önceden elimizde olan parçalardan ona uygun olanını arıyorum. Boyunu kısaltmış olduğumuz bir gömlekten kalan parçaları buna uygun buluyorum. Parçaları ütüleyerek işe başlıyoruz. Parçaları ayarladıktan sonra yerlerine iğneliyorum. Her yerini iğneliyorum. Üzerimdeki penyemi de daha önce bu yöntemle uzatmıştım. Dikiş işlemine başlamadan önce uygun olan rengi bulmaya çalışıyorum. Dikiş işlemine geçerken kazağımızın ortasını işaretliyoruz. Ön kısmından başlayacağım dikmeye. Parçayı tam olarak lastiğin bittiği yerle kazağın birleştiği yerin tam üzerine koyuyorum. Kazağı çekmemiz lazım çünkü parçamız esnemiyor. Kazağı çekerek ve parçayı düzgün tutarak işleme devam ediyoruz. Dikişi tamamladıktan sonra alt eteğinin overlocklarını çekiyoruz. Overlock işlemini tamamladıktan sonra alt eteğini çok ince bir şekilde dikiyoruz. Ütüledikten sonra kazağımız giymeye hazır. Hiç kullanamadığım bir kazağı değerlendirmiş oldum. Şimdi üzerime giyip deneyeceğim.